Tamam geçme Zehra abi.
İsmimi nereden biliyorsun? <laughs> İsmimi nereden biliyorsun?
Seni de bu bil bu göt bu şişeyi götüne sokacağım.
Enes.
Ananı sikeyim ya, siktir git ya, siktir git ya. Ananın amı.
Ben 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 tuvalete gidiyorum kardeşim.
Bilirsem ne yapacaksın?
Allah. Şunu parçalayayım.
Tamam. Muğla'da yaşıyorsun.
Birader dikkat etmek lazım falan diyor.
Allah mısın lan sen? Alo.
Şu yatağın ismini gösteriyorum.
Sülaleni sayayım istiyorsan.
Yok yok, sülalemi sayma.
Nereden biliyorsun? Kanka bir dur bir. Çok güzel çalıyorsun Kendal.
Ney?
Çok güzel çalıyorsun Kendal.
Kendal.
Evet.
Kanka isim nereden? Tanıyor, tanışıyor muyuz?
Seni tanıyorum.
Ben seni tanımıyorum.
Nasıl tanımıyorsun?
Kanka tanımıyorum.
Bana da üç hafta arkadaşlarım tanıdı.
Kanka <laughs> tırstırma beni gece gece.
Yok ya. Dediler ki güzel.
Ve ismimi nereden biliyorsun?
İşte, söylüyorum, inanmıyor musun ya? Üç hafta arkadaşlarım söyledi.
Kanka nerede yaşıyorum? Hadi.
Bilirsem ne yapacaksın?
Allah. Şunu parçalayayım.
Tamam. Muğla'da yaşıyorsun. Reis kır, kırdım mı harbi?
Kanka. Kanka kırıldı da.
Hayırlısı olsun.
Gözlük de kırıldı. E kanka nereden biliyorsun?
Dedim ya üç hafta arkadaşlarım söyledi.
Kanka nasıl üç harfli kurban olayım? Bak gece gece saat iki buçuk.
İnanmıyor musun üç harflilere?
Ya inanıyorum da kanka korkutma gece gece tek başımayım.
Arkandalar bak. Arkana bak.
Kanka kanka ben geçiyorum sana.
Bak inanmadığın üç harfli arkadaşlarım nerede yaşadığını söyledi bana şu an.
Nerede yaşıyor?
İstanbul'da yaşıyorsun. Doğru değil mi?
Doğru da. Nereden biliyorsun oğlum?
Bak şu an arkamdalar. Senin arkana geçtiler. Arkana bak.
Oğlum gece gece salak salak hareket yapma amına koyayım.
Diğer tarafa bak. Diğer tarafa bak. Diğer tarafta.
Oğlum sikerim ha, yapma şöyle şeyler.
Kanka o gözlükler pilli mi?
Ne yapacaksın amına koyayım?
Güzel diyecektim Cem. Niye gerildin hemen ya?
Ananı sikeyim.
Cem mi dedi o? Cem mi dedi?
Ya siktir git, Facebook'tan biliyorsun amına koyayım ya. Facebook'la giriş yaptın, oradan biliyorsun. Ya siktir git lan.
Üç hafta arkadaşlarım var. Facebook'la alakası yok benim.
Beni de bu bil bu göt bu şişeyi götüne sokacağım.
Harbi mi?
Nereden bilecek amına koyayım?
<laughs> Bilmez, bilemez ki, imkansız amına koyayım.
Enes?
Ananı sikeyim ya, siktir git ya, siktir git ya.
Hadi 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 sor. Ben, ben, ben tuvalete gidiyorum kardeşim.
Ananın amı. Ya siktir git ya.
Hadi reis kamera önünde yap. İddiaya girdik.
Kim bu?
Ya siktir git amına koyayım.
Kim bu? Kim bu?
Üç hafta arkadaşlarım var diyorum.
Ya sikerim amına amına koyar indirir sikerim.
Onlar söylüyor bana.
Nasıl üç harfler?
Bir dakika amına koyayım, beni bilmiyor.
Senin de maske var yarrak, üç harfli de bilemez seni şimdi.
Beni bil amına koyayım. Beni bil amına koyayım.
<laughs> Bunların kafa gitmiş. Antalya'da yaşamıyorsunuz mu siz?
Konu Facebook amına koyayım. Çok kolay.
Reis.
Ka bir dakika beni bilme. Beni bil amına koyayım.
Ulan şu an seni ben bile bilmiyorum. O nasıl bilsin?
Seni...
Bu adamı da bil var ya, ben ne yapacağım biliyor musun? Ben ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Şimdi bak kale içine gideceğim. Götümü açıp story atacağım bak. Instagram'da story atacağım.
Bilemez amına koyayım nereden?
Kim? İsmi Can değil mi?
Ananı sikeyim ya, siktir git ya. Kim bu? Kim bu? Sikerim ha bak. Kim bu?
Oğlum bu hüttan mı
Bir
Ya
amına koyayım?
dakika.
siktirin git, kim bu? Senin arkadaşın değil mi?
Bu kim lan?
Yemin ederim adam bir geliyor sana bir şey diyeyim. Bekliyorum ben de adam gibi bekliyorum. Ananın amına koyayım. Ya anamın amına niye koyuyorsun? Babam koyuyor zaten, sen niye koyuyorsun?
Babam koyuyor nedir ya? Şey döndü bu. Güvendiğim tek babam vardı o da ana.
Adamlar.
Aa, Umut.
Aa, Umut.
Efendim?
Tanıdın mı lan beni?
Sen...
Tanıdın mı lan beni?
La sen benim ismimi nereden biliyorsun?
Ben biliyorum ismini.
Ben biliyorum ismini.
Nereden biliyorsun? Tanıyor musunuz la bunu?
Yok, çıkaramadım.
Yalan ya. Nereden biliyorsun ya?
Seni tanıyorum.
Seni tanıyorum.
Tanıma şansın yok. Nereliyim?
Ordu.
Ordu.
Hadi canım.
Nereden tanıyorum ya?
Ananı satayım.
Nereden tanıyorum?
Nereden tanıyorsun?
Üç harfli arkadaşlarım var.
Üç harfli arkadaşları var.
Yalan konuşma bak.
İnanmıyor musun üç harflere?
İnanmıyor musun üç harflere?
Ben inanıyorum şimdi. Vallahi inanıyorum da. Sen öyle deyince inanasım gelmedi sen sana.
Bak şimdi üç harfler
Bak şimdi üç
Ben biraz
yanında ortaya geldi yanına.
harfler bak ortaya geldi yanına.
Arkanda.
Arkanda.
arkam bakamam ki.
Arkana bak.
<laughs> Bak bakıyorum şu an.
Arkana bak.
Kameradan bakma ama.
Kameradan bakma ama.
Ben korkuyorum bak.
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 Dalga geçersen gülersen üç, üç harfler, bak üç harfler musallat olur.
Dalga geçersen gülersen üç harfler, üç harfler musallat olur.
Tamam biliyorum da. Sen beni korkutuyorsun yalnız.
Korkutmuyorum ya.
Korkutmuyorum ya.
Sağ.
Vallahi korkutuyorsun sen ya.
Bak.
Bak. Umut gerilme abi.
Ah, Umut geri.
Of ben sak.
Yanındakileri de tanıyorum.
Yanındakileri de tanıyorum.
Vallahi.
Söyle kardeş.
Adın Emir.
Adın Emir.
Ananı sikeyim.
Nereden bildi la?
Ne bileyim.
Bunu bil tamam. Hadi bunu bil bakayım.
Onu bilirsem ne olacak?
Onu bilirsem ne olacak?
Bilmiyorum.
İnanacak mısınız üç harflere?
İnanacak mısınız üç harflere?
Biz zaten inanıyoruz da.
Onun adı da Ahmet.
Korku diyorsun.
Onun adı da Ahmet.
Onunu satayım. Şu yatağın ismini gösteriyorum.
Sülaleni sayayım istiyorsan.
Sülaleni sayayım istiyorsan.
Onu nereden biliyorsun?
Yok yok, sülalemi sevmem.
Onu nereden biliyorsun?
<laughs> Onu üç harfli bile bilmez.
Onu üç harfli bile bilmez.
Onu kimse bilemez.
Geçme. Tamam mı? Zehra.
Tamam, geçmiyorum.
Tamam geçme Zehra abi.
İsmimi nereden biliyorsun? <laughs> İsmimi nereden biliyorsun?
Biliyorum ismini, seni tanıyorum.
Nereden tanıyorsun pardon?
Üç harfli arkadaşlarım söyledi. Harbi fake değil kanka bu.
Oğlum çok güzel amına koyayım. Saçmalama, fake bu ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kafalar güzel mi?
Merhaba. Kafalar çok güzel kanka. İstiyorsan sana da yollayalım. Bitti zaten.
Afiyet olsun Anıl.
Eyvah. Ne?
Afiyet olsun Anıl dedim.
Nereden biliyorsun kanka ismimi? Oğlum Anıl dedi ama.
Seni tanıyorum.
Wow. Oğlum siktir yalan. Anıl dedi. Nasıl Anıl dedin lan? Ne alaka amına koyayım?
Oğlum sen değil misin abi?
Üç harfli arkadaşlarım var benim.
Kanka sen Anıl değil misin?
Yemin et. Oğlum üç harfler. Nerede yaşıyorum birader onu bil o zaman.
Manisa'da yaşıyorsun.
Siktir git.
Siktir lan.
Ananı sikeyim.
Adam biliyor lan.
Birader. Sen çok tehlikeli bir adamsın. Ben kapıyorum.
Ha, kanka geç geç.
Kapat abi.
Geç birer geç.
Geç abi.
Üç harflere dikkat etmek lazım.
Kanka bir saniye bir saniye. Manisa'da yaşadığımızı nereden buldun?
Birader dikkat etmek lazım falan diyor.
Allah mısın lan sen? Alo.
<laughs>
Allah mısın lan?
Çarpılacak.
Biraderim kendine iyi bak.
Oğlum nereden bildin? Anıl.
Ben ne bileyim oğlum.
Senin Anıl olduğunu nereden bildin birader?
Ne bileyim kanka.
Bak arkadaki çarpılacak.
Ben bugün yanında
Üç harflere de inanmıyor. Yok Allah mısın falan diyor.
Birader kapa kapa hemen. Bak bu çarpılır bak <laughs> ben sana diyeyim. Bu inanmıyor.
Birader sen Allah mısın?
<laughs>
Üç harfler sana musallat olacak.
Kardeşim tebrik ederim. Nasıl bildin ama on
Kanka bir soru sorabileceğim mi sana? Kanka.
Sor.
Dolar düşecek mi?
Dolar düşmeyecek. Ona
düşmeyecek abi.
Amına koyayım bunu da bildi, bunu da bildi lan.
Düşmeyecek abi. Vallahi düşmeyecek. Doğru söylüyor.
Bunu da bildi. Birader ben bu çocuğa taparım ha. Ben inanmıyorum.
Ben dolara dolara yatırıyorum kanka. Allah razı olsun. Kendine iyi bak.
<laughs> Tamam reis.
Oğlum nereden bildin? Birader harbi nereden?
İyi, ben de öyle takılıyorum Mehmet.
Tanışıyor muyuz abi?
Ben seni tanıyorum.
Neredesin abi sen?
Ben Burdurluyum.
Bizi nereden tanıyorsun?
Üç harfli arkadaşlarımı soruyorsun.
Mehmet'i.
Evet.
Abi dalga mı geçiyorsun? Benim adımı biliyor musun? Bak. Bir aha Bursa'da oturuyor.
Bilirsen o saza mı oturacaksın?
Alırım ben bunu içime. Bir telefon benim değil. Hiçbir şeyde kayıtlı da değil yani bulamazsın.
İmkan yok zaten.
Emirhan.
Salladın.
<laughs> Hadi oğlum erkek adam sözünün eridir otur.
Nasıl sallayacağım?
Hayır.
Kaç tane isim var? Üç, üç harfli arkadaşlarım var diyorum, inanmıyorsunuz. Şimdi görelim marifetlerini.